İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 14 Ağustos Çarşamba. GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de 13 yaşındaki bir kız çocuğu 31 Temmuz'da ülkenin güneyindeki Hampshire'a bağlı Aldershot kasabasındaki aşırı sağcıların şiddet eylemlerine karışmaktan suçlu bulundu. Duruşmaya ailesiyle birlikte katılan çocuk kefaletle serbest bırakıldı. Cezası ise gelecek ay belli olacak. Bugüne kadar ırkçı saldırılar sebebiyle en az 120 kişinin ceza aldığı belirtildi. İngiltere'de Nisan-Haziran aylarını kapsayan dönemde işsizlik beklenmedik şekilde geriledi. Ulusal İstatistik Ofisi'nin verilerine göre işsizlik son 3 aylık dönemde %4,2'ye düştü. Öte yandan enflasyon oranı ise bu yıl ilk kez artış göstererek %2,2'ye yükseldi. İstatistik Ofisi'nin açıkladığı verilere göre İngiltere'de ortalama konut kirası ise %8,6'lık artışla 1319 sterlin oldu. Konut kiraları Galler'de %7,9 artarak 748 sterline, İskoçya'da ise %8,2 oranında artışla 965 sterline çıktı. Bölge bazında en yüksek artış %9,7 ile yine Londra'da kaydedildi. Birleşik Krallık'ta ortalama konut fiyatları ise Haziran'da %2,7 yükselerek 288 bin sterlin oldu. İşgal altındaki Batı Şeria'nın Nablus kentinde FHKC liderleri Kamal Abu Zarifa ve Zahir el-Sistari, Siyonist İsrail işgal askerleri tarafından evlerinden kaçırıldı. Öte yandan Siyonist İsrail tüm dünyanın gözü önünde soykırım saldırılarını sürdürmeye devam ediyor. Katledilen Filistinlilerin sayısı 40 bine yaklaşırken İsrail son olarak 3 günlük ikiz bebekleri de katletti. Gazze şeridinin kuzeyindeki evlerinden zorla yerinden edilen ailenin sığındığı evi İsrail bombaladı. Saldırıda 3 günlük ikiz bebekler, anne ve anneanneleri yaşamını yitirdi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.